Evet, şöyle
Şöyle buyurun.
bir aylık bir ailenin ihtiyacı,
<laughs> İyi. Tamam, hoşça kalın, iyi akşamlar.
bir ay gidebilecek şekilde bir aileye ihtiyacını karşılamış olduk. Tavuk, salam, sucuk, reçel, çikolata, zeytin, yoğurt, yumurta, helva, süt, zeytinyağı, ayçiçek yağı, makarnalar, mantılar, çay, salça. En önemli şeyleri almış olduk. Allah kabul etsin. Yardım eden abiye dua edin. Süt, zeytinyağı, ayçiçek yağı, makarnalar, mantılar, çay, salça. En önemli şeyleri almış olduk. Allah kabul etsin. Yardım eden abiye dua edin.